Değerli kardeşlerim, kırk beşinci ayetle sohbetimize devam edelim. Artık onlar, yani bu Ad kavmi, Semud kavmi, Firavunlar, Firavun bir Firavun değil. Artık onlar ne kendi kendilerine ayağa kalkabildiler ne de yardım gördüler. Demek ki sizden yardım kesilmiş. Hangi yardım? Uhrevi yardımın kesilmesi için, yani Rab tecelli etmesi için dünya nimetlerini insanı şımartmaması lazım. Nefislerinizi düzeltmeyeceğim diyor Allah. Buradaki mana bu. Yardım göremezsiniz. Helak üstüne helak yaşar insan. Artık onlar ne kendi kendilerine ayağa kalk kalkabildiler ne de yardım gördüler. Kimden? Allah'tan, Rasullerinden, elçilerinden, meleklerinden. Kitaplarda anlayamadılar. Ayetleri de gelişi güzel anladılar. Keyiflerine göre biz Müslümanız dediler. Biz namaz falan kılarız. Kur'an'a uyuyor diye Arabistan, Arap ülkeleri, Müslüman ülkeler falan filan vesaire. Yardım yardım da yokmuş. Yardım kesilmiş. Hangi yardım? Manevi yardım. Nefislerin düzelmesi yok. Birbirinizi yiyip duracaksınız. Mahşere kadar, yani öldüğün zamana kadar birbirinizi ünvan, şan, konum itibariyle bunların hevesiyle nefislerinizde düzelme olmayacakmış. kırk altıncı ayet. Daha önce de Nuh kavmini helak etmiştik. Aynısı diyor. Yani daha önce de helak ettik diyorsa e o zaman helak ediyoruz demek oluyor. Çünkü onlar yoldan çıkmış fasık bir kavimdiler. Fasık ne demek? Kendini büyük gören, kendini yüksek gören, kendi bilgilerini üstün gören, ben de biliyorum diyen insanlar fasıktır. Çünkü fısk bunun peşinden gelir. Yardım da görmeyeceğine göre nefsin sana haber verilmez. Nefsini daima süsler şeytan, yardım edilmez. Şeytanı tanı, sen nefsini süslüyor denmez. İşte en büyük yardım budur. Fasık kavimle, kavimdiler. Fasık kavim olmuşsunuz. Nuh, Nuh'un karşısında bir kavim var. Buyurun, Nuh daha önce de Nuh kavmini helak etmiştik. Yani aynısını diyoruz demek istiyor. Çünkü onlar yoldan çıkmış. Ama yoldayız diyorlar. Yoldayız diyorlar. Yoldan çıkmış fasık bir kavimdiler. Neden? Fasıklığın getirisi nedir? Gayesi nedir? Makam, mevki, etraf, eşraf, bencillik, enaniyet, ben biliyorum demek, gururlanmak, yükseklik kompleksi, hasetlik, kıskançlık. Fasık demek bunlar demek. Yani fasıklığın tüm alametleri bunlardır. Bunlar varsa o insan kesin fasıktır. Üstü kapalı fasıktır ama.
Üstüne bal kaymak sürer. O kadar kibar, tevazulu görünür ki ama fasıktır. E, kavimden bahsediyor. Kavim. Peki sessiz kalanlara ne diyeceğiz? Kuruyla yaş beraber yanar mı? Yanar yanar. Niye? Sessiz şeytanlar çoğalmış. Dilsiz şeytanlar. Nuh'un gemisine boş ver binmeyelim. Biz de biliyoruz elimizde Kur'an var. Biz de anlıyoruz diyen insanlar bunlar da fasığmış. Alimler fasığmış. Tarikat şeyhleri fasığmış. Boş ver. Nuh, Nuh felakete sebep olur. Nuh'un yanına yaklaşma. Nuh'tan uzak durun demiş. Ya Nuh'un ne gemisi olur ki tahtadan tenekeden gemi? Başka gemi yapar Allah. Emniyetli, güvenli bir yeri gemi yapar. İşte bugün onun içindesiniz. Bugün. Demek ki helak yolunda şu an. Kavimler ne yapmak gerekir? Bilemiyoruz. Ayet söyleyecek. Ne yapmamız gerektiğini. kırk yedi. Yardım alamıyorsun. Nefse karşı yardım yok. İnsanların nefsini, yani ya en güzel yardım nedir Allah'ın yardımı? İnsanın nefsini düzeltip doğruları anlamasını, yolunu açmaktır. Doğrulara meyletmesini, yerinden kalkması, rahatı, uykusu kaç, eyvah biz ne yaptık demesidir. Budur yani. En büyük yardım budur. O da yardım kesilmiş. Yardım görmediler diyor. Ne de ayağa kalkabildiler diyor. Yani ayağa kalkabildim demek doğruyu kabullenemediler demek istiyor. Ayağa kalkabilip hareket etmek demek. Nuh'un gemisine binmek demek olur. İşte Nuh, Nuh burada. Bak önce anlatılan Nuh başka surelerde farklı. Burada anlatılan Nuh farklı. kırk yedinci ayet. Biz göğü kudretimizle bina ettik. Hiç şüphesiz biz çok genişlik ve kudret sahibiyiz. Yani göğü kudretimizle bina ettik. Bina ne eder? Binanın içinde insanlar hapistir. Dünyada hapishanedeyiz. Farkında mıyız? Bina, hiç şüphesiz biz çok genişlik ve kudret sahibiyiz. Çok genişlik yani. Bir yeri daraldır da genişledir de. Nuh'un gemisini büyüdür de küçüldür de. Ama daha önce bak beş on ayet öncesinde bir aile kadar nüfus Müslüman bulduk diyor. Bugün bugün biz kudret sahibiyiz diyor. Allah büyüdür, küçüldür. Bir mercimeğin dalına bir Nuh'un gemisini sıkıştırır. Bir mercimeğin yaprağını. Olay bu. Ama nerede o inansın adam? Firavun nasıl inansın? Firavun konumuna inanmıştır. Arkasındaki destek pöfpöfçü alkışlayanlara inanmıştır. Sen ne yaparsan doğrudur diyenlere inanmıştır. Firavun da onlara inanmıştır. Onlar da ona inanmıştır. Bugün öyle. Dini dahi adını din koydular, eğlenceye girdiler. kırk sekizinci ayet. Yeryüzüne de, yeryüzünü de biz döşedik diyor. Yani yükseklik kompleksi neden demek istiyor? Siz mi döşüyorsunuz, siz mi yapıyorsunuz? Şimdi denizin altından köprü yaptılar ya, biz yaptık derler. Hayır, yeryüzünde biz döşedik diyor. Onu biz yaptık diyor. Biz, biz. Neye sahip çıkıyorsun? Bakın biz onu ne güzel döşüyoruz.
Denizde bir ufak tsunami olsa ne olur? Gemileriz. Ya da havada acayip bir rüzgar olmuş olsa uçaklarınız uçmaz. Denizde bir çalkalanma olsa, bir tsunami olsa ne altyapıları, ne köprü, hiçbir şey yok. Nasıl siz yaptığınızı söyleyebiliyorsunuz ya? Nasıl söylüyor, nasıl düşünebiliyorsunuz? Ya da o aklı, o zekayı size kimler biz yaptık diyor. O köprüleri biz yaptık, yeraltı geçitlerini biz yaptık diyor. Gemileri biz seyrettiriyoruz, havada uçan işte uçakları filan biz uçuruyoruz diyor. Biz uçuruyoruz, biz yaptık diyor. Niye? E bunun aksini söylüyorsanız havada acayip bir fırtına çıksa uçaklar uçabilir mi? Denizde bir tsunami olsa yani köprüleriz, binaları inanmadığın için, inanmadığınız için e böyle düşüneceksiniz tabii ki biz yaptık diyecek. Allah'ın yaptığını düşünemeyeceksiniz. Çünkü Allah ona fırsat verdi ya. Şımarma olayı çok tehlikelidir. kırk dokuzuncu ayet. Biz her şeyden iki çift yarattık. Umulur ki iyice düşünürsün. Her şeyden iki çift. Her şeyden iki şey çift. İki çift. İki çift. Dikkat edelim. Biz her şeyden iki çift yarattık. Niye? Niye? Niye iki çift yarattık? Umulur ki iyice düşünürsünüz. Burada neyi düşünmemiz gerekiyor? Doğruyla yanlış. İki çift diyor. İki çift. Çoğalması gereken iki çift. Ne çok? Doğruların doğurması için. Yanlışların doğurması için iki çift yarattık dediği insan, hayvan, mahlukat filan değil, çöl çöp değil, bahçe bağ değil. İki çift, her şeyden iki çift yarattık. Her şeyden, her şeyin doğrusu eğrisi var mı? Var. Yanlışa sapan sapacak. Çift, çift. Üretken hale getirecek. Kulaklar dolacak, iki insan fısıldaşacak, ya firavun olacak, ya Müslüman olacak. Olamamışlar. İki çift yarattık. Ya da iki insan birbirine fısıldaşacak, hayır yolda, doğru yolda olacak. Bunun için de diyor, o da üretken hale, iki çift ne demek? Doğurtkan hale gelmek demek. Neyi? Doğru sözleri, doğru manalar, doğru yaşantıyı doğurgan hale getirmek demek. Umulur ki diyor, bunda böyle vurguluyor. İyice düşünürsünüz. Bunu düşünecek bir şey yok sizin anladığınız manada. Zaten düşünmeyi sevmiyorsunuz. Niye? E kadınlar erkek olunca ya da bir ağaç bir diğer ağaca benzeyince bu çoğalır meyvesinden, tohumundan. İnsan gene öyle, hayvan gene öyle. Bunu demiyor. İki çift. Her şeyden iki çift yarattı.
Doğurgan, doğrunun doğurgan hale gelmesi, yanlışın doğurgan hale gelmesi. İki çift tarafından fısıldaşan, yanlış yolda fısıldaşan insanların çift, çiftleşme manası, kelimelerin çiftleşmesi, kulakların birbirini dolması, ya yanlış ya doğru. Onun için ne yapmak gerek? İyice düşünürsün. Birbirinizin yanlışlarına doğru demeyin, yalakalık etmeyin. Bu iki çift yarattık kelimesi onlar birbirlerine yanlış yalakalık eder, doğurgan hale getirir. Doğrular da birbiriyle çiftleşir kelimeleri kulaklarına doğru koyarlar. Onlar da doğru şeyleri doğurtkan hale getirirler. İşte olay budur. Çünkü iyice düşünürsünüz. Hani düşünme? İşte düşünmeniz gereken konu budur. Yoksa bir dişiyle bir erkek yan yana geldi mi? Aynısı kendisinden olan. Demek ki doğru kendisinden olanları, yanlış kendisinden olanları doğurgan hale getirilmiş. İki çift diyor. İki varlık çiftleştirdik, çift hale getirdik demiyor. İki çift. İki çift doğruyla yanlış, iki çift. Bir çift, bir çift.